Evet saygıdeğer kardeşlerim, Saadet Partisi Melikgazi İlçe Başkanı ben Sinan Aktaş. Hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Şu anda Büyük Bürüngüz Mahallesi'nin, Büyük Bürüngüz Köyü'nün diyeyim ben çünkü mahalle ifadesini kullanmak istemiyorum. Büyük Bürüngüz Köyü'ndeyiz. Hemen şu sağ tarafında gördüğünüz yer köyün mezarlığı. Mezarlığın hemen duvarının dibinde bakın şöyle. Burası park. Burada böyle spor aletleri falan. Bu çok uzun zaman önce konmuş zannediyorum. Kaç sene oldu bilmiyorum. Zaten pek kullanan da yok ama yani mezarlığın hemen dibinde böyle bir, nasıl söyleyeyim, park olacak bir yer değil esasında burası. Ama buraya konmuş, atıl vaziyette. Kullanan eden de yok. Zaten aletlerin hemen hepsi paslanmış. Bakın otlar motlar bitmiş kenarında. Yani bakım da yapılmaz. Zaten yer de çok uygun değil. Yani burası park olacak bir yok. Görüyorsunuz şurası mezarlığın girişi. Hemen mezarlığın girişinde böyle bir yer yapılmış. Yani hiç yer bulunamamış herhalde. Buraya yapılmış. Çok anlayabilmiş değiliz. Bu şekilde yer çok uygun değil. Burasının daha uygun bir yere taşınması lazım maalesef. Mezarlığın girişinde böyle bir yer yapılması. Bakın bu direkt de zaten eğilmiş, paslanmış, atıl vaziyette duruyor. Kullanan da yok zaten. Şimdi buradan köyün öbür tarafına yeni yapılan Melikgazi Belediyesi tarafından 80 Park çerçevesinde yeni yapılan bölgeye gideceğiz. Bir de oraya bakalım. Evet, şimdi de Büyük Bürüngüz Mahallesi'nin bir diğer mezarlığının hemen önündeyiz. Şu an bulunduğumuz alan Melikgazi Belediyesi'nin Sayın Palancıoğlu'nun yapmış olduğu çok büyük reklamlarla 80 parktan birisindeyiz. Gördüğünüz gibi tamamen yeşil alan ve etrafı taşlarla döşenmiş zeminde. Kaldırım taşlarıyla döşenmiş. Mezarlık içinde şu ön kısım otopark olarak düzenlenmiş. Bakın burada kare şeklinde çim parçaları konulmuş. Onun dışında sadece yeşil alan, ağaç bile yok. Şurada bir pano var. Bu da eğri bir şekilde duruyor. Burada bir elektrik şeysi ne işe yarayacak? Su sulama amaçlı galiba bunu buraya koymuşlar. O da düzgün bir şekilde durmuyor. Şöyle devam edelim ileriye doğru. Bakın hep çim ekilmiş. Hiçbir şekilde bir tane ağaç bir dahi yok. Aydınlatma noktasında bir tane şurada aydınlatma direği var.
Burada çimde bozulmuş galiba, tam düzenlenmemiş. Yine burada elektrik panoları ve sulamayla ilgili galiba şeyler var. Gördüğünüz gibi ne oturma bankı ne ağaç. En azından ağaç olması lazım. Bakın şöyle devam ediyoruz. Burada bölünüyor. Şurada yine bahsedilen park ve hemen şu ileride bitiyor zaten park. Hiçbir çocuk oyun alanı yok. Yani ne kaydırak ne başka bir şey ne kamelya. Efendim tekrar ediyorum, yine ne bir ağaç dikilmiş. Hiçbir şey dikilmemiş. Ama baktığınızda büyük bir park olarak, büyük bir park uzunluğuna oldukça uzun, büyük bir park olarak lanse ediliyor. Fakat hiçbir şekilde dediğim gibi sadece yani çimenlik diyebiliriz. Etrafı kaldırımla çevrilmiş. Efendim iki tane aydınlatma direği olan bir çimenlik, yeşil alan olabilmesi için buranın ağaçla donatılması lazım. Ama maalesef böyle de bir şey yok burada. Dolayısıyla Melikgazi Belediyesi'nin Büyük Bürüngüz'de yaptım dediği 80 parktan bir tanesindeyiz. En başta da yine girişteki mezarlığın yanındaki aletleri gösterdik. Bakımsız dökülüyor. Yeri de hiç uygun değil. Ben buradan tavsiyem Sayın Palancıoğlu hiç olmazsa oradaki aletleri alsın getirsin buraya koysun. En azından burası bir şeye benzer diyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bizi takip etmeye devam edin.